Neden bunları söylüyorum? Bir kere 6-7 Ekim'den önce İsrail'in Gazze için hazırladığı bir yatırım broşürü var. Bu yatırım broşürü Arapça, İbranice ve İngilizce hazırlanmıştır. Ama ağırlıklı olarak da İngilizce olmadan Arapça ve İbranice hazırlananı, çünkü Arap ülkelerine dağıtmıştır. Katar'a, Birleşik Arap Emirlikleri'ne. Orada Yeni Gazze diye Gazze'nin içinde yapılacak yatırımları, fabrikaları ve gelin yatırım yapın demiştir. 6-7 Ekim olaylarından evvel böyle bir broşürü dağıtmıştır. Ben bu broşürü Mete Sohtoğlu'nda vardır. Kendisiyle beraber o tarihlerde katıldığım bir televizyon programında çıkarıp gösterdi. Şimdi 6-7 Ekim olaylarından önce de Gazze ihtilafı başlarken iki tane önemli olay yaşadık. Birinci olay 24 Temmuz'da Netanyahu Amerika Birleşik Devletleri'ni ziyaret etti ve Amerikan Meclisi'nde konuşma yaptı. Hatta o konuşmasını 90 kişiye yakın demokrat, ağırlıklı olarak Demokrat Partili milletvekili ve senatörler de protesto etti. Bu konuşmasında alenen İsrail'in başka bir devleti barındırmayacağını üstü kapalı ifade etmiştir. Ve herkes o ziyaretleri anında, bu arada seçime gidiyorlar, başlamışlar. Trump da ilk seçiminden sonra seçimi kaybedip yerine
Biden'ın
Biden seçilince hemen Netanyahu'nun Biden'a gelip tebrik edip yanında güzel laflar söylemesinin ardından o güzel laflardan alındı. Netanyahu'ya ağzına gelen lafları söyledi. Ama bu arada yapılar öyle bir görüşmeler oldu ki o seyahate, o ziyarete giderken aslında aniden barıştılar. Nasıl barıştılar? Netanyahu o ziyaretten sonra Florida'ya gitti. Çünkü Trump orada yaşıyordu. O saatte bir televizyon programında izliyorduk. Ben Netanyahu'nun kalçalarını görünce dedim çok sevindirik şu anda. Kalçalarını bir sallayışı vardı. Böyle yuvarlana yuvarlana karısıyla beraber. Nereden çıkardın dedim. Çünkü dedim Netanyahu'yu bir şey heyecanlandırdı. Kamera yaklaşınca heyecanlandıran şeyi gördük. Trump'ın kravatı İsrail bayrağıydı.
Ve onu görünce Netanyahu'yla yapılmış olan diplomatik hani ekiplerin konuşmalarının işe yaradığını, Trump tarafından da artık reddedilmeyeceğini, kabul edileceğini gördü. Hatta Trump, Netanyahu ve Netanyahu'nun eşi böyle kapıda poz verirken ikisi karı kocanın sevindirik oldukları böyle ağızlarındaki yayılmadan belli oluyordu. Sonra Netanyahu başka ne yaptı? Eylül ayında bir harita sunarak bu haritada Filistin olmayacağını gösterdi. Hatta bu haritayı biraz daha dikkatleri başka tartışmalara çekmek üzere vaat edilmiş topraklar kısmını Türkiye'yi bile kısmını gösteren bir yapıydı. Zaten İsrail'in o çıkışına, o yapışına aslında bakın AK Partili değilim ama hakkını teslim etmek lazım.
Siz hakkını evet hep söylüyorsunuz.
Sayın Cumhurbaşkanı'ndan başka Birleşmiş Milletler'deki o toplantıda eleştiren, karşı çıkan kimse de olmadı. Yani böyle hani şu anda konuşuyorlar ya tanıdık ettik filan, hiç kimse konuşmadı.
Doğru.
Bütün bunlar 6-7 Ekim olaylarından önce oluyor. 6-7 Ekim olaylarının ardından 6-7 Ekim olaylarının yapılmaması gerektiği halde nasıl yapıldığını filan tartışmak istemiyorum. Çünkü o zaman konudan uzaklaşmış oluruz. Ama 6 Ekim olayları oldu. 7 Ekim sabahı İsrail hazır girişe başladı. Yani bunun beklentisi içinde, bunun kurgusu içindeydi. Ve şu anda Netanyahu için ya da İsrailli yöneticiler için oradaki rehineler önemli değil. Rehinelere önemli diye bakmaların nedeni bazı rehinelerin aynı zamanda Amerikan vatandaşı olmasından kaynaklanıyor.
Onlar bırakıldı zaten.
Yani diye var yine İsrail olduğu halde Amerikan vatandaşı olan, yani ailesi orada da nasıl Türkiye'den giden o tarihte Yahudiler var, Almanya'dan Yahudiler var.
Asil ol.
O açıdan böyle Amerika ilgileniyor. Yoksa Amerika hiç ilgilenmez. Hiç. O da kendi şeyine karşı,
Karışıyor.
kamuoyuna karşı ilgileniyor. Şimdi bu olay olurken ikinci önemli bir olay gerçekleşti. Yine Netanyahu seçimden önce son gidişinde yine orada Senato'da alkışlandı, Amerika Meclisi'nde ayakta alkışlandı. O alkışlandığında ben yine bu programdaydık, izliyoruz canlı yayında. Dedim ki şu anda alkışlayanlar Netanyahu'nun giderken aldığı kararı alkışladılar.